Odun ateşinde közleme şovuna hoş geliverdiniz. Anam kolla sıvadı, sobayı odunla doldurdu. Yakıverdi. Köz olduktan keri gümüş gibi yüdüğü kapya biberleri, patlıcanları sırayla közleye közleyivedi. Bu patlıcanlar göçük ve lezzetli, içi pamuk gibi. Bıçak dürte dürtüvedi ki içleri pişiversin. Anam elleri yana yana çeviriyor. Ateşe meydan okuyor. Kızım, göz tadı bir başka güzel oluveriyor. Yapalım da yiyiverelim deyivedi. E haklı kadın, emme yapması zor. Analarımızın hakkı ödenmez. Bunları sabırla közleyip kabuklarını soya soyuvedi. Buzdolabı poşetlerine doldurup atıverdi buzluğa. Allah elimizden almasın, çok güzel nimetler. Rabbim seneye de kış hazırlığı yapmayı nasip eder inşallah. Bu kadınların işi zor. Yazın kış hazırlığı, kışın yaz hazırlığı, hiç bitmiyor lan bu döngü. Hadi bize afiyet, size fikir oluversin. Beğenen elleriniz para görüversin. Allah herkese sağlık sıhhat versin inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.